Herkese merhaba gençler, ben Görkem ve bugün ormanda Yasuo oynuyorum.
Hasaki!
Ve şöyle invite mi atacağız? Invite gitmeyelim ya. Gidelim mi? Tamam abi. Çok iyisin. Vurun abi, vur vur vur.
Run.
Çık çık çık. Orada Garen mallık etti arkadaşlar.
Gidiyor gönlümün efendim.
Brand öldü. GG. Çık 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 çık. Oynanmaz. Oynanmaz oraya. Atabiliriz sanırım. Şöyle bakalım. Biraz çekse aslında var ya. Görmedim ya. Pardon pardon. Aa, flash'ım yokmuş.
Yok amma.
Flash'ım yokmuş. Bota gidebilirim. Bot kötü ya. Çık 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 çık. Oynarız. Bunların ikisi bana girer, sıkıntı. Garen'in tanklaması lazım. Hayır, flash'ım yok ya.
Yok amma.
Ölmüş ki. İyi dojladık. Nautilus geldi ya. Oo, kaç kişisiniz abi siz? Buraya oynayın ama. Ah. Q tutmadı ya.
Kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinden.
Peki. Çaldık bu arada ya biri. <laughs> Garen gelsin. Gel artık ama, gel gel. Gel ya. Şunları alırız. Tam buraya alacağım da şunlara bir yardımla.
Ne? Abi. Oo, var ya ölüyordum. Kesin ölürüz. Base. Hı? Attım ya. Hayır. Redim olsa almıştım ya. Oo gel. Gelin gelin gel gel gel. Kıstırdık. Gel. Gel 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 gel. Kayn dikkat, Kayn var. Aga yapmayın ya, gel. Abi niye bir base atarsın bu arada. Oynar mıyız? Gel. Oynarız, oynarız. Hı? Kötü oldu. Aa, kayboldu lan. Kayn kayboldu. He. Gelin abi. Ejder, ejder. Toparlan abi. Bu eli vermeyeceğiz abi. Bu el bizde.
Kaybolduğun anlamına gelmez.
Çarpı atacağım. Çarpı kullanmıyorum başka. Adalet attı adam. Adalet. Geçen video git demez ya. Bot oynarız. Gidelim. Aa, kuleyi aldı. Kuleyi aldı da büyük ihtimal aynen. Oyna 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 oyna. Geldim. Bizim o adam bizim. Biraz fire oldu ama İnşallah küfür yemeyiz. Abi çık çık çık.
Lux. What? Oh. Hayır. Vur beni. Ben iyi can yeniliyorum bu arada. Onu fark ettim. Ejder, aynen ejderden geliyor değil mi? Doğru. Abi. Arda sen orada mısın? Adam gölge olmuş. Ben olsam Darkin olurdum sen. Hello. Set varmış, set var, set var. Set ne gidiyor şu an, ben anlayamadım. Tank olması gerekmiyor mu? Ve arkadaşlar son alınan haberlere göre. Aa, ulti alsaydım lan. Son alınan haberlere göre sanırım set support olmuş diye biliyorum. Yani support şeyine geçmiş değil mi Arda? Ve GG arkadaşlar. Yendik. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok bu videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.